Merhaba arkadaşlar. Para Kazan kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, VİXES'i tanıtmıştım. Mises'ın benzeri bir site. Mises'ın devamı diyelim. Mises kapandı arkadaşlar. Bilginiz vardır. Ben yazdım Mises'ın videosunu oraya. Arkadaşlar, size bu videoyu sadece ödeme kanıtı olarak çekeceğim. Bir de birkaç bilgi vereceğim siteler hakkında. Arkadaşlar, bazı sitelere ee, bu aralar yatırım yapmayın, ruble olan sitelere. Bilmiyorum, hep patlıyor nedense, çözemedim. Her neyse, ha, bu bilgiye dikkat edin. Ee, ben şu an size VİXES'i biraz da kısmen anlatacağım. Bunun tabii ki detaylı anlatımını yaptığım e, ödeme ödeme yani ödeme dedim. E, kayıt olma linki olan, zaten buna da link atacağım. Videosu olan nasıl kayıt olun. Bunun videoları kanalımda mevcut, oradan bakabilirsiniz. Ben sadece ödeme kanıtını göstereceğim. Şu an kastım Dogecoin göstermek amacıyla yatırım yaptıklarımı şu ana kadar bunları göstermemiştim. Hem de çekimi de göstereyim size. İlk önce yatırdığım zaman arkadaşlar ben Spread'den yatırım yaptım. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi saatlik beş Doge, yüz yirmi gecelik, ay üç bin altı yüz on yedi. Tabii ki arkadaşlar bu kazım düştü biraz. O yüzden öyle. Normalde üç bin yedi yüzdü. Önemli değil, yüz Doge düşmüş. Arada çıkıyor, fark etmiyor. üç ayda on bin, altı ayda işte bir yılda da böyle bir para verecekler yani Doge hiç çekmezsem tabii ki. Tabii o zaman kadar çekerim. İlk önce şu hikayeyi bir geçelim arkadaşlar. Bu zamana kadar ne, ne kadar yatırdım ve ne kadar çektim onu göstereyim. Şu an e, ilk yatırım arkadaşlar üç bin Doge'ydi. Sonra sekiz bin Doge, on bir bin Doge yatırdım şu zamana kadar. Fazla yatırım yapmayın arkadaşlar. yüz dolara kadar yaklaşan böyle e, yüz bin Doge, şöyle işte yüz elli bin Doge falan yatırmayın. Ban yiyebilirsiniz. Çünkü hemen siz hemen kazanıp çıkartmak istiyorsunuz parayı mantığıyla. O yüzden site sizi banlıyor. Ha, buna dikkat edin. Niye banlandık demeyin sonra gelip de buraya. Böyle alış gücüne gelelim arkadaşlar. Tabii ki bonus da verdi bana. E, ben üç binde on beş, e, üç bin on beş, on beş nokta sıfır beş Doge verdi bana hediye herhalde. E, sekiz bin Doge yatırmıştım. kırk sekizde öyle verdi. Arkadaşlar para çekmede iki buçuk dolar çektim. Tabii ki kesinti yapabiliyor arkadaşlar. Sitenin ayakta kalması için kesinti olabilir. O kadarcık olacak, daha mantıklı bence.
Ee, döviz yeri var. Arkadaşlar bu döviz ben ödeme yapıyor mu yapmıyor mu diye bir deneyim dedim. Doge aslında Doge'ydi benim hedefim. Hemen çevirdim. Gördüğünüz gibi Doge, Doge'yi hemen dolar olarak çektim. Çünkü Doge kasması bayağı sürecekti. Dolar hemen kastım. Tabii ki takas yaparak onu nasıl yaptığımı da size anlatayım arkadaşlar. Ne kastınız mesela? Doge, Verge, işte Digibyte. Doge'ye geliyorsunuz takasa. Bakın burada diyor ki tam bir dolar arkadaşlar. Şu an çevirirsem bir dolar bana verecek. Yani burası bir nokta sıfır kırk iki olacak. Ben Doge kasacağım için dolara çevirmiyorum. Ee, kısa bir yatırım nasıl yapacağınızı da size anlatayım arkadaşlar. Buraya bin Doge mi diyoruz? Zaten standart arkadaşlar. Bitcoin yatırırsanız yüz bin Satoshi. Bitcoin Cash'ta da yüz elli bin Satoshi mi? on beş yüz elli milyon Satoshi. Öyle bir şey işte. Sıfır sıfır iki Bitcoin D V, Ethereum, Litecoin sıfır nokta bir, Ethereum. Bu Ethereum, bu Ethereum klasik arkadaşlar. Euro, Euro olarak da tabii ki Payeer'le Perfect Money'den yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. beş dolar. Unutmayın, beş dolar yatırım var. Payeer'le Perfect'te, Perfect'te yatırım yapanlar, Payeer'le yatırım yapanlar beş dolar çekim yaparsanız dolarla Payeer'e, bir de Perfect Money'e çekebiliyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Ortaklarınızda şöyle istatistiklere gelecektim. İstatistiklere gelelim. Arkadaşlar sitenin şu zamana kadar açılmış altmış beş gündür açık arkadaşlar. Site. Kullanıcı sayısı, yatırım yapılan dolar, e, dolar bazlı yatırım olduğu için ödenen bayağı dolar var arkadaşlar. Böyle işte döviz kuralları. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Farklı videolar gelecektir ve ödeme aldığıma dair videolar da gelecektir. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız güzel olur arkadaşlar. Yeni videolar geldikçe bildirim almanız için önemli. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.